Başkanım, başkanım, ben de sana çiçek vereceğim.
Yok kardeşim, ben istemiyorum çiçek çiçek.
Başkanım, lütfen.
Ben çiçeğe ne diyeyim kardeşim?
Abi ben de ben vereyim.
Başkanım olmaz.
Abi da çiçek vereyim sana daha ne? Hoş geldin.
Çiçeğine mi kandırıyor beni?
Başkanım.
Sayın Vekilim, Bismillahirrahmanirrahim ya. Hoş geldin ya.
Ne var arkadaşlar, bir şey mi?
Hoş geldin.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Hoş geldin. Nasılsın? İyisin inşallah. Hoş geldin. Allah razı olsun. Sağ ol, hoş geldin.
Şimdi şöyle geçelim ki hepimize oturacak yer çıksın.
yedi Haziran'da yapılacak olan e, milletvekilliği seçimlerinde milletvekili, Muğla milletvekili adaylarımız, il başkanımız, e, işte, e, e, adayların tamamı e, buradadır hepsi. Hepsine hoş geldin diyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz. İnşallah iyi bir seçimde bakalım, inşallah bir iyi oy almayı düşünüyoruz. Tam teşkil olarak çalışmalara başladık biz zaten. üç Mart'ta da herhalde seçim beyannamemiz açıklanacak. üç Mayıs'ta. Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Herkese hoş geldin diyorum.
Değerli dava arkadaşlarım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli basın mensupları, hoş geldiniz diyorum. Aynı zamanda üç aylara girmiş bulunmaktayız. Üç aylarınızı da tebrik ediyorum. Vatanımıza, milletimize hayırlara vesile olsun. Değerli dava arkadaşlarım, bildiğiniz gibi yedi Haziran'da seçimler var. Bu seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi dolu dolu hazırlığını yapmış bulunmaktadır. Bunun da bilincindesiniz. Çünkü Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli seçimlere hazırlık için teşkilatlarımızı güçlendirmek maksatıyla önce ilçelerimizde ilçe kongrelerimiz yapıldı. Bazı ilçe başkanlarımız değişti, bazı yönetimler değişti. Sonra il kongresi, onun akabinde de bildiğiniz gibi yirmi bir Mart'ta Nevruz Bayramı'nda büyük kurultayımızı yaptık. Ondan sonra da seçim hazırlıklarına başladık. Tabii o arada aday adaylarımız, milletvekili aday adaylarımız belirlendi. Bu arkadaşlarımızı belirledikten sonra Bazı arkadaşlarımız birinci sırayı, bazı arkadaşlarımız altıncı sırayı, bazıları da liste dışında kaldı. Şimdi bu altı arkadaşımızla hep beraber, dava arkadaşlarımla yol birliği yapacağız. Hep beraber çalışacağız. Milliyetçi Hareket Partisi'ni iktidar yapmak için var gücümüzle uğraş vereceğiz. Biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi'nde dil, din, ırk ayrımı yapılmaz. Genel Başkanımızın dediği gibi bin yıllık kardeşliğe hiçbir zaman için leke sürmedik ve ayrım da yapmadık. Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidara gelebilmesi için bizler her zaman ekmeğini yediğimiz bu devletin zamanında kurşununu da yeriz dedik. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti devletinden başka bir devletimiz de yok. Türk milletvekili adaylarımı tanıtmak istiyorum. Muğla Menteşe bölgesinden değerli bir kardeşimiz, iş adamı, dava arkadaşım, yol arkadaşımız, geçen yerel seçimlerde de Milliyetçi Hareket Partisi Menteşe Belediye Başkan aday adaylığında da bulunmuştu. Aday olmasa da çok çalıştı, didindi. Değerli bir arkadaşımız Nazmi İyibilir. Milas bölgesinden bir değerli arkadaşımız var. Adana Büyükşehir Belediyesi'nde daire başkanlığı yapmış, yüksek maden mühendisi, eski Adana Ülkü Ocakları Başkanımız Doktor Ferhat Yüksel Bey. Fethiye bölgesinden yine bir dava arkadaşımız, her zaman yanımızda, her zaman birlikte olduğumuz, beraber yol yürüdüğümüz Eczacı Nuri Öztürk. Yatağan bölgesinde Yatağanlı, kendisi Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde Gazi Tıp'ın dekanlığını yapmış, başhekimliğini yapmış ve Türkiye genelinde çocuk hastalıkları mütehassısı olarak sevilen, sayılan ve Türkiye'de bilinen bir kardeşimiz, değerli hocamız Profesör Doktor Peyami.
Ve hepimizin bildiği gibi milletvekilimiz Büyük Kurultay'da M Y K üyeliğine seçilen çok kıymetli milletvekilimiz Mehmet Erdoğan Bey. Bu arkadaşımız, arkadaşlarımızla yol birliğine gidiyoruz. Bodrum'dan değerli arkadaşım, yol arkadaşım, ilçe başkanım, Bodrum'u Bodrum yapan değerli insan Asım Başaran arkadaşımız da bulunmaktadır. Şimdi işlerinden dolayı yetişemedi bugünkü programa. Değerli arkadaşlar,